Merhabalar sevgili GTA San Andreas severler. Bugün GTA San Andreas'ta NRG-500 görevini yapacağız. Ben bu Dorty'deki eve gelmiştim. Buraya yakın diye, Easter Havzası'nda diye. Son görev artık NRG-500. %100 bitirebilmek için NRG-500 motoruyla halkaları toplayacağız. Şimdi size onun nasıl yapıldığını da göstereceğim, triklerini. Yine ben hile kullanarak yaptım birden fazla. Hile kullandığım ikinci bölüm oldu. Hilesiz yapamıyorum. El becerisi olmadığı için hilesiz yapabilenler hilesiz yapsınlar. Normalde bütün seriyi hilesiz oynadık. Son iki yerde hile yaptık. Burada bir iki tane hileyi üst üste kullandım. Ama işe yaradı mı bilmiyorum. Çünkü uçmuyor yani motor. Ama tabii motoru mükemmel sürüşe aldım falan. Daha iyi olur diye. Yaradı mı yaramadı mı bilmiyorum ama ben hileli başardım yani, onu söyleyeyim. Hilesiz başaramazdım. Sırf %100 bitirmek için yaptık. Mecbur kaldığımız için yaptık. Şimdi geldik. Bakın burada. Size şimdi tam yerini göstereceğim. Haritada, büyük haritada tam noktası burası. Şimdi bir de bir trik daha göstereceğim. Haritada yerini gösterdim. Motoru zaten gördünüz. Bir trik de şu. Şimdi ben de Türkçe. Siz de ayarlara geleceksiniz, Options'a. Görüntü ayarları. Geldiniz. Görüntü ayarlarından gelişmiş. Burada bakın kare hızı sınırlayıcı var ya. Normalde bu kapalı oluyor kare hızı sınırlayıcı. Pardon, açık oluyor kare hızı sınırlayıcı, özür dilerim. Sizde frame rate diye geçiyor olacak burası. Ben bunu kapalı yaptım burada. Bir YouTuber'dan gördüm, yabancı bir YouTuber'dan. Kapalı olarak yapınca daha iyi oluyor diye açıklamış, hani süre anlamında herhalde daha iyi oluyor demek istemiş ama ben bir farkını görmedim. Fakat siz eğer yapamıyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Ben yine de yaptım hani daha iyi oluyor dendiği için. Fakat ben anlayamadım. Hileler işe yaradı mı, bu işe yaradı mı anlayamadım. Böyle bir triki de var. Sonra tabii taktiksel şeyleri de var. Onu da göstereceğim. Şimdi binelim, başlatalım. NRG-500 yazıyor. Şimdi bakın başlıyoruz. 10 saniye yine bisikletle aynı. Ben şu güzergahı seçiyorum, tercih ediyorum. Siz farklı bir güzergah seçebilirsiniz. Benim taktiğim bu. Sonra şuradan geliyorum. Şu zıplamalılarda trik var. Onu göstereceğim size. Sonra şunu alıyorum. Şunu alıyorum. Bunlar zaten basit alınanlar. Yani bunları hemen alıyorsunuz ve süreyi arttırıyorsunuz. Esprisi o. Şunu da alalım. Şimdi şu zor alınanlar var ya. Şu yukarıdakiler. Bakın mesela düştük. Şunlar da mesela ilk şu soldaki. Bakın gölgesi var şeyin. Halkanın gölgesini görüyor musunuz? Halkanın gölgesini şöyle sabitliyorum.
Sonra geri geri geliyorum. Şuraya kadar geri geri geleceğim. Nam 2'ye basacağım ben de ayağa kalkabilmek için motorda. Nam 2'ye basıp son sürat gidiyorum. Hop aldım. Şimdi çıktım, şuraya düşmeyelim. Vakit kaybetmemek açısından. Bir de tekte almanız lazım. Vakit kaybederseniz süre yetmiyor çünkü. Şimdi şuraya geldik, tam karşısına. Şurayı hizalıyoruz. Gölgesini görüyoruz ya da kendisini görüyoruz. Nasıl yapıyorsanız. Geri geri geliyoruz, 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 geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Gitmemeye başlayınca motor duruyoruz. 2'ye basıyoruz. Son sürat yapıyoruz. Aldık, aldık. Çok şükür aldık ama düştüm alırken. Düşmemeye dikkat edin çünkü süre zafiyeti oluyor. Düşmemek önemli aslında. Ondan sonra şu karşıdaki gölgesini yine görüyoruz. Ya gölgesini ya kendisini. Şöyle bir sabitleyelim. Sabitliyoruz. Geri geri geliyoruz. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Tekeri çıkarmıyoruz. Nam 2 yapıyoruz. Son sürat gidiyoruz. Hop aldık. Düşmeyelim, düşmeyelim, düşmeyelim motordan. Evet, şimdi tam karşısındayız. Tam karşısını şöyle sabitleyelim, hizalayalım. Hizaladık galiba. Geri geri geliyoruz. Bu düşüşler bize zaman kaybı oluyor. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Gitmiyor artık. Nam 2'ye basıyoruz. Son sürat gidiyoruz. Hop aldık. Şimdi şu çaprazlar. Bu çaprazlarda çok gerilmeye gerek yok. Çünkü kaçıyor sonra. Şöyle yine sabitliyorum. Sabitledim. Geri geri geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Şöyle geliyorum. Hafif A'ya bastım. Geliyorum. 2'ye basıyorum. Nam 2'ye. Hop. Aldım. Şimdi evet, süre inşallah yetecek. Şöyle geliyorum. Yine bunu da sabitliyorum. Şöyle kendimi. Geliyorum, geri geliyorum, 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 geliyorum. Yine Dorti'ye kaydedeceğim. Bu bölümden sonra da final bölümümüz gelecek ve %100 bitmiş olacak GTA San Andreas. Ondan sonra GTA San Andreas'ta GTA San Andreas'ın gizemleri, GTA San Andreas'ın bilinmeyenleri gibi videolar gelecek. GTA San Andreas'ta bunu biliyor muydunuz? Aynı Vice City'de nasıl oldu? O şekilde GTA San Andreas videoları 5-10 gün arayla gelmeye devam edecek. Bilginiz olsun. Ama GTA San Andreas'ı %100 bitirmiş olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Sevliyim. Final bölümünde görüşmek üzere.